Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FarCry Primal oynuyoruz ve Far Cry Primal'da ilk hayvan boss olan, yani ilk büyük boss hayvanlardan biri olan, ilki ayıydı. Sonra elk geliyor, yani geyik. Sonra da bu kaplan geliyor. Kılıç dişli kaplanı öldüreceğiz. Bloodfang Sabertooth. Bloodteeth Sabertooth pardon. Ben ilk defa yapacağım. İnşallah başarılı yaparız. Ne oldu lan, o çok dehşet bir şeydi. Bir dakika, onu nasıl öldüreceğiz? Şu audio'yu birazcık kısayım ben. Ben fullleyeyim kendimden. Heh, tamam. Bu sebep. Çok şeyim yok. Ne diyor anlamadım. D tuşu niye çalışmıyor lan? Bir dakika, D tuşu çalışmıyor. Harbiden D tuşu çalışmıyor. Hard, hard expert. Biz hard'da oynuyoruz abi beyler. Hard olsun diyor, tamam hard diye. D tuşu niye çalışmıyor lan? Neyse böyle oynayalım hadi. Çok garip ama ya. Burada ses geliyor hayvanın. Ya harbiden D tuşu niye çalışmıyor? Farklı tuşlar çalışıyor.
Beyler ben bunu hemen halledip geleyim ya. Ee, bir hemen save quit diyeyim. Şimdi umarım diye çalışır. Bir şey diyeceğim, nasıl The ya? Save quit dedim bak. Ben o görevi bitirmiştim. Bir dakika. Kaplanın görevinde miyiz şu an? İnşallah ondayızdır. Şimdi birazdan pençelerden anlarız. Aynen. D tuşu gene çalışmıyor. Bir dakika, klavyeyi bir takdir yapayım. Yok ya, D gene çalışmıyor. Of of. Az önce çalışıyordu. Doğru yerden gidiyorum diyecektim. Hayır hayır. Burada öleceğim. Bir şey olmaz lan. Şansa bak. App'te iki tane var. Biz şuna gideceğiz. Beyler. O da yedi yüz adım ileride. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikim ya. Ya ben niye atladım ki mal gibi ya? Oha, çok yakınız herhalde. Ha yok. Bir dakika. Çok yakın değiliz. Gene aynı uzaklıkta olduk. Oğlum ben malım ha. Bir şey diyeceğim. Sadece aşağı bakmak istiyorum. <laughs> Oyuna yeni başladım, belli oluyor değil mi beyler? Ya bir dakika. Tamam. Hop. Hop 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 hop. Kaplan sesleri geliyor.
Şunu alalım, ihtiyacımız olacak. Biz bu oyunu hard'da da oynarız beyler. Yani çok difficult değil, zor olur. O bayağı zor olur. Zor olur pardon. Konuşamadım. Hard'ı da alalım. Ondan ihtiyacımız olacak. Tamam, şöyle giderken odun toplayacağım. Biraz oduna ihtiyacım var. Çok güzeldi bu arada. İyi atladık. Tamam, hemen şuralara atlayalım. İlk defa buralardan geçiyorum ya. Yani daha önceden haritayı keşfettim buraları falan da. Hiç hatırlamıyorum. Ama burada ışınlanma varmış da herhalde görevdeyken ışınlanamıyoruz. Canımız düştü. Sakin ol. Tamam. Ya bir şey diyeceğim, biz hayvana boşuna mı özellik açtık ya? Hayvana da binelim. Ananı sikim, hayvanın canına bak. Tamam tamam, eyvallah eyvallah. Tuzak muhabbetinden bahsediyor herhalde. Bir şey diyeceğim, inşallah yanlış yere gelmemişimdir ya. Büyük ihtimalle doğru yere geldik. Videolarını falan izlemiştim. Böyle yedi sekiz kişinin oldu aynen. Bir yerde birkaç kişi, bir kişi var. Bir, e, sadece ben ve o olacak. Gel gel yemek vereyim gel. Şu yemeğimizi fullleyelim. Fullmüş zaten. Sen tekrar ye. Hemen şuradan ben bir tane daha alacağım. Şunları bir fullleyelim. Tamam. Şimdi bu herhalde gece geliyordu. Öyle hatırlıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlk hayvan boss'um çok. Bir de hard'da oynayacağım. İlkini. Ama zaten hard ve easy'nin arasında o kadar da fark olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi birkaç defa ölmeye başlarsak normali çekerim. Ama ben öleceğimizi düşünmüyorum. Sonuç olarak yirmi otuz kişiyle beraberiz. Baksanıza.
Winjabat. Chimashta.
Ha, speak to Benji Hunter.
Guar Hasar Dantancha. Umasakuitaka.
Repair traps diyor. Ben bir tane buraya koyarım, daha koymam. Sen trap'ın çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Geldi mi? Geldi. Nerede? Aa. Bir şey diyeceğim, bir şey geliyor. Aha. Ananı. Hayır. Bir dakika. Beyler. Çok hızlı oldu ya. Bizim adamlara çekmemiz lazım bunu. Bizim hayvanın canına bak. Biz nasıl öldüreceğiz bunu? Ben nasıl öldüreceğim bunu? Biraz dal şunlara. Oy ananı sik. Oy oy oy. Bizim hayvanla güreşsene. D tuşu da çalışmıyor ya, çok kötü durumdayım. Şu piçe. Bir şey diyeceğim, bence iyi gidiyoruz. Kaçıyoruz bu çocuğu. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ananı. Hayır hayır hayır, vallahi özür dilerim. Ananı sikim bana gel. Ay orospu çocuğu. Ya bizim bu yeşillere dalsana. Çok zor ha. Ay ananı sikim. Beyler bir hasar alırsak ölüyoruz. Oğlum bunun kaçması gerekmiyor muydu? Bir yerden sonra bunun kaçması gerekiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Bir kez yaksam şunu her şey olacaktı. Kaçıyor mu? Aha. Orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Benim hayvan öldü mü lan? Ananı sikeyim. Geri gelecek mi o? Vallahi geliyormuş. Bir şey diyeceğim. Bunu çağır. Gelsene piç. Ben bunu kovalarım beyler. Aha.
Ay benim hayvanı vurdum. Tam tam gitti, gel gel gel. Kaçtı şimdi değil mi? Herhalde şimdi kovalamıyordum. Biraz daha canı düşürmem lazım kovalamak için. Şimdi bir kez daha gece uyuyacağız da buraların ağzına sıçmışız. Beyler bir şey diyeceğim. Bizim adamları öldürmüş ha. Fark ettiniz mi? Üç kişiyi de öldürmüş. Orada kaya olmasaydı, hani kayanın üzerine çıkıyordum ya, eğer o kayanın üzerine çıkamasaydım ben de ölürdüm büyük ihtimalle. Kaya bizi kurtardı. Şimdi bir kez daha gelmesi lazım. Tekrar trap hazırla diyor. Ben buraya hazırlamadım mı? Geliyor bir şey. Ama herhalde trap hazırlamadan gelemez. İnşallah üstten bir yerden gelirsin. Bir tane bundan. Birkaç tane bundan. Ben trap hazırladım, daha hazırlamayacağım. Hazırladım ya trap. Şu ana gelmesi lazım büyük ihtimalle. Oğlum trap hazırladım. Lan. O kurt tamam. Al hadi al, bir kez daha yaptım hadi. Daha hazırlamayacağım ben. Ay ananı gelmiş. Gelmiş beyler. Beyler gelmiş. Lan ne yapıyor benim hayvana? Bu çocuğu. Tekte öldürdü. Neredesin piç? Ben bizim hayvana gidiyorum. Geliyor geliyor geliyor. Allah için kalk, Allah için kalk. Ay korktum. Korktum korktum korktum. Çok zor bu arada ya. Gene bizimkini öldürecek. Orospu çocuğu, ben kaçıyorum. Bu yukarı çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor bence. Bence çıkabiliyor.
Aha. Ona yakalandı. Herhalde şu an değil. Bir sonrakinde kovalayacağız da inşallah ölmezsin. Hastiktir, kovalamamız lazımmış. De ben bu aslansız beyler kovalayamazdım. De bu da çok öldü amına koyayım ya. İkidir tek attı, fark ettiniz mi bilmiyorum da. İkidir hem de tek attı. Oy oy. Bir dakika ya, şuradan ben bir şundan bir sürü almam lazım. Senden alacağım, senden senden senden. Herhalde bu son tur. Canını bayağı azalttık. Becerdik bu arada. Bir de bizim ilk turdan üç kişi de öldü. Becerdik. <clears throat> Şimdi büyük ihtimalle trap diyecek. Aynen trap diyor. Bak bir buradan kaçıyor bayağı. Bir oraya koydum. Geldi. Sen şuraya koymak istiyordum, o olmadı. Geldi. Ananı sikim orospu çocuğu seni. Tek atma gene hayvana. Al amına kodumun çocuğu. Al amına kodumun. Amına kodumun. Amına kodumun. <gasps> Beyler yaptık. Bir dakika, bir dakika. Şu an yaptık. Oha. Oha. Yaptık lan. Hadi be. Oğlum dehşet bir şey bu. Bir şey değil mi? Bizim kaplan dört beş defa öldürdü. Çok güçlü demek ki. E, aralarında bir fark var. Ama bunun strength'i full amına koyayım. Nasıl siktir be, ayıdan daha güçlüymüş. Yani speed ve health olarak. Herhalde bu ayının canı fazla. Bunun canı orta. Bunun canı az. S L T en yüksek yani sinsi. Aa, kurt var, bakalım. Bakalım.
Dövüşünü çok merak ettim şu anda. Güzel güzel güzel. Şurada bir şey var. Ha, bunu yaptık zaten. Yaptık şu anda. Değil mi? Bir dakika. Bu şey değil mi lan? Boss. Ha evet, tam tam boss bu. Bu üçü boss demek ki. Bir dakika, o zaman onu şöyle de yapabilirim. Bosslar buradaydı. Aynen. Kurt, ayı. E bu niye yok? Bunu da evcilleştir. Bunların acaba bir sırası var mı? Mesela ben ilk başta mamuta gitsem sonra. Ama büyük ihtimal mamut en güçlüdür. Çünkü bir tane dandik mamut bizim kapuşunu öldürüyordu. Dur dur sen gel. Bence bundan sonra kurta gideceğiz. Sonra şey gideceğiz. Ama bilmiyorum, onu araştırırım. E, beyler beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir Far Cry videosunda hepinize görüşürüz. Bay bay.